Evet, Türkiye'nin büyük bir kesimi bugün hakarete uğradı Cumhurbaşkanı tarafından. Gezi'nin dokuzuncu yıl dönümüne girdiğimiz şu günlerde bir kesim tabii ki Gezi'yi andı ve gündem değişti. Şimdi dinleyeceğiniz üzere Erdoğan da gezicilere şunları söyledi.
Bunlar böyle. Bunlar çürük. Bunlar sürtük.
Başta bir şuraya sürtüğün kelime tanımını bırakmak istiyorum. Doğrudan hakaret olarak geçer bu kelime ve muhtemelen Cumhurbaşkanı'na hakaret davası da açılacaktır diye tahmin ediyorum ki birkaç tane tweet gördüm böyle. Sadece Cumhurbaşkanı'nın yüz yetmiş binden fazla hakaret davası olduğunu biliyorum. Hatta bu artık bir sektöre de dönmüş halde. Bayağı bildiğiniz bunun için oluşturulmuş bürolar var. İnsanları buluyorlar bir şekilde ve dava açıyorlar. Yani Twitter'ınızı bir çekleyin derim. dört beş yıl önce eğer bir hakaret küfür ettiyseniz bunlar araştırılıyor dediğim gibi, çünkü bu bir sektör. E şimdi böyle bir insandan bahsediyoruz. Bu adam Cumhurbaşkanı. Çıkıp binlerce insana sürtük diyebiliyor. Bu tabii ki Twitter'da bir infilak yarattı. Öncelikle T T oldu ve muhalif kesim duruma inanamadı. Dediğim gibi birçok insan da dava açacağından bahsetti. Sonuç olarak çok yüksek bir mertebede bulunmak ağzınıza gelen her şeyi söyleyebileceğiniz anlamına gelmiyor, öyle değil mi? Demokratik ülkelerde böyle olmaz en azından. Bunun ilerleyen sürecini göreceğiz ancak benim konuya dair bakış açım şu. Evet, belki şu an ben de bunu yaparak gündem ediyorum bu konuyu ama gerçekten asıl konumuzun bu olmaması gerekiyor. Erdoğan resmen çok güzel bir olta attı ve bunu her zaman yapıyor, muhalifler de sürekli yiyor. Lütfen artık yemeyin. Erdoğan tabii ki farkında sürtük kelimesinin bir hakaret olduğunun, kime söylediğinin, karşısına kimleri alacağının hepsinin farkında ama bakın ne oldu? Biz düne kadar sahilde cinsel içerikli film çeken insanları konuşurken, bu arada ikisi de Türk değilmiş arkadaşlar. Bir tanesi Pakistanlıymış, sonradan Türk vatandaşlığına geçmiş. Bu eklemeyi de yapayım o konuya dair. İzlemediyseniz videosunu da bırakayım. Ne bileyim, enflasyonu, gelen zamları, mültecileri konuşurken bir anda Erdoğan'ın sürtük demesini konuşmaya başladık. İlla Twitter Türkiye'de bir şey trend topik olacaksa o başta kalması gereken şey mülteci problemi ve enflasyondur. Yani anlayacağınız gündem çok soft ve hızlı şekilde değişti. Ama buradan muhalif kesime sesleniyorum. Bakın, davalar açılacaksa açılsın. Ama yalvarıyorum asıl gündemimizi kaybetmeyelim. Çünkü istedikleri tam olarak bu. Peki A K P cephesinde bu durum nasıl karşılandı? E çünkü ne kadar muhalif olsan da ortada bir hakaret var. E kadınlar da o gezideydi arkadaşlar. Bir kadın olarak Gezi Parkı eylemlerine katılmış olsanız ve Cumhurbaşkanınız size sonra bunu dese, yani zorunuza gitmez mi? Onlar da feministleri ileri sürdü. Zaten bunları söylüyorlar dedi. E ne var yani, Cumhurbaşkanı söylemiş çok mu dediler. Buradaki temel problem şu arkadaşlar. AK Parti kesimi ne zaman karşı argüman üretmek istese muhaliflere karşı feministleri kullanıyorlar abi. Çünkü feministler her yerden o kadar falso ki. Şimdi şu pankartın nasıl alakası olabilir ki muhalefetle? Ama işte feminist mi hemen C H P'lidir, işte muhaliftir, A K P'ye karşıdır falan diyerek onları bu tarafa itelemeye çalışıyorlar. Ya muhtemelen öyledir. Ama gözünüzü seveyim, bunlar bizden değil. En azından benden olmasın. Ben kendimi o gruba ait hissetmiyorum. Mesela ne oluyor? Açık giyinmekle alakalı, konserlerle alakalı, ahlakla alakalı bir şeyler yasaklanıyor. AK Partililerin hep yaptığı şey feminist grupları muhalefete itelemek. Kanka gerçekten biz de istemiyoruz ya. Bunların kafasındaki güçlü kadın profili şey ya. Ben sürtüğüm diyebilen, en açık giyinebilen, işte Topluma uymayan, sokak ortasında sevişebilen falan. Oğlum güçlü kadın böyle bir şey değil ki. Yani siz toplum arasında erkek ve kadınların eşit olmasını böyle mi sağlayacaksınız? Biraz konudan uzaklaşacağım ama ben bu konuda pozitif ayrımcılık olayından da nefret ediyorum. Mesela diyorlar ki bir iş yerinde yüzde elli kadın yüzde elli erkek çalışma zorunluluğu olacak. Mesela feministler bunu savunuyor. Pozitif ayrımcılığı savunuyorlar. Bakın hayatımda bu kadar aşağılık bir şey görmedim. Ben kadın olsam bunu savunan her kadın ya da her erkeğe gidip şey derdim. Beni neden aşağılık olarak görüyorsun? Neden hak etmediğim bir yerde sırf kadın olduğum için çalışayım ki? Ama yok mu böyle şirketler? Tabii ki varlar. Sırf kadın olduğu için işte orana eşitleyelim, biraz da kadınlar çalışsın ayağına. Kadınları işe alıyorlar hak etmedikleri halde. Bakın hak edene tabii ki hiçbir şey demiyorum. Tabii ki kadınlar da iş hayatında olsunlar. Ama bir kadının herhangi bir yerde çalışmasının tek sebebi kadın olmasıysa bu o kadını aşağılamak değil de nedir? Bu şey demek değil mi? Sen hiçbir şey beceremezsin çünkü kadınsın. O yüzden senin beceremeyeceğin, yapamayacağın şey yerine ben sana bir kolaylık sağlıyorum ve sadece kadın olduğun için, beceremeyeceğin için seni buraya atıyorum. Seni buraya koyuyorum. O yüzden işte bu pozitif ayrımcılık olayından nefret ediyorum. Hak eden kazanır. Hepsi bu kadar basit. Sen kadın ve erkeğin toplum arasında eşit olmasını istiyorsan o zaman eşitmişiz gibi davranmak zorundasın. Hem ben şu kadar ayrıcalık alayım, hem ben buraya sırf kadın olduğum için gireyim, sonra da kadın erkek eşit olmalıdır diye bağırayım. Hadi lan oradan. E sen içine sıçmadın mı şimdi eşitliğin? İşte totalde bu I Q seviyesindeki bir grubu muhaliflere böyle pompalıyorlar, pompalıyorlar. Ondan sonra böyle bir durum olduğu zaman, atıyorum Recep Tayyip Erdoğan sürtük dediği zaman, aa siz zaten diyorsunuz ya bunları falan oluyor. Oğlum onlar bizden değil lan. Bizden olsa bile ben birey olarak onlardan değilim yani. Umurumda değil. Totalde bugün söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler dostlar. Yarın görüşürüz. Hoşça kalın.